Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Hemen bir Toca Boca'mıza girelim bakalım. Toca Boca. Toca Boca. Anne, anne. Efendim kızım. Ben ben çok sıkıldım. E ne yapabilirim şu an? Kuaföre gidelim mi? İyi hadi gidelim. Hadi gidelim. Ben bir paralar alayım. Hadi anne gel. Dur bir tane çıkalım. Neyse hepsini alayım belki. Hepsi tutar. Hop, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, ben oyun kuaföre girene kadar siz de abone olmayı unutmayın. Ay kuaföre gideceğiz. Yanlışlıkla markete girdik. Şu paraları alalım biz be. Şunu şuna verelim. Sonra işte o kuaför şunları da. Ay pardon. Ay. Şu parayı. Şu parayı. Ver o bizim. Bizim kızım. Bizim kızım. Bizim paramız kızım. Çocuk alıp duruyor. Ay ne oldu böyle? Şunu da alalım. Başka bir yerde var mı? Tövbe tövbe. Neyse biz gidelim. Marketimiz. Ay markette arkadaşlar. Ben en çok markette oyun oynadığım için markete alışmışım. Evet geldik.
Şunu buna verelim. Sen burada çalışıyorsun. Ay ay pardon. Ne ara? Sen burada çalışıyorsun. Sen burada. Bu bizim. Bunu da bu kıza verelim. Hadi bize gel. Şimdi şuradan gidelim. Ay. Ben bu kızımın hep gözlüğünü alıyorum. Arkadaşlar. Dönerimiz geldi. Ben hemen bir yemeğimi yiyip geleyim.